Yerin derinliklerinde, gözle göremediğimiz ama etkisini zaman zaman çok sert bir şekilde hissettiğimiz bir hareketlilik vardır. Bu hareketliliğin temel unsurlarından biri de fay hatlarıdır. Fay hatları, dünyanın en sessiz ama en yıkıcı tehlikelerinden biridir. Sessizdirler çünkü çoğu zaman varlıklarını fark ettirmezler. Yıkıcıdırlar çünkü milyonlarca insanın hayatını bir anda değiştirebilirler. İşte bu nedenle, fay hatlarının ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve neden bu kadar önemli olduğunu anlamak, hem bireysel hem de toplumsal bilinç açısından büyük önem taşır. Fay hattı, yer kabuğundaki kırıklardır. Dünyanın kabuğu, levha adı verilen büyük parçalardan oluşur. Bu levhalar sürekli olarak, çok yavaş da olsa hareket eder. Ancak bu hareket sırasında levhalar birbirine çarpar, sürtünür veya birbirinden uzaklaşır. İşte bu hareketlerin yaşandığı yerlerde, yer kabuğu kırılır ve fay adı verilen yapılar oluşur. Fay hattı ise bu kırılmanın yüzeydeki izidir. Yani yer kabuğunda iki farklı blok arasında oluşan sınır çizgisidir. Bu çizgiler boyunca zamanla biriken enerjiler, belli bir noktada ani bir şekilde açığa çıkar. Bu da depremleri meydana getirir. Fay hatlarının varlığı, aslında doğanın doğal bir sonucudur. Dünyamız milyonlarca yıl boyunca değişim geçirmiştir ve bu değişim hala devam etmektedir. Levha hareketleri, kıtaların yer değiştirmesine, dağların oluşmasına, okyanusların şekillenmesine neden olur. Ancak bu büyük değişimlerin en hissedilir sonuçlarından biri de depremlerdir. Depremler, doğrudan fay hatlarıyla ilişkilidir. Çünkü deprem dediğimiz olay, fay hatlarında biriken enerjinin aniden boşalmasıdır. Bu enerji boşalması sırasında yer sarsılır, binalar yıkılır, toprak kaymaları oluşabilir ve büyük felaketler yaşanabilir. Dünyada çok sayıda aktif fay hattı bulunmaktadır. Bu fay hatlarının bir kısmı oldukça büyük depremlere neden olabilecek potansiyele sahiptir. Örneğin Pasifik Okyanusu çevresinde yer alan ve ateş çemberi olarak adlandırılan bölge, dünyadaki en aktif deprem kuşaklarından biridir. Japonya, Endonezya, Şili, Alaska gibi ülkeler bu kuşak üzerinde yer alır. Bu bölgelerde sık sık büyük depremler meydana gelir. Çünkü buradaki levha hareketliliği çok yoğundur ve bu da fay hatlarını sürekli olarak zorlar. Türkiye'de deprem açısından oldukça riskli bir coğrafyada yer alır. Ülkemiz, özellikle Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı ve Batı Anadolu'daki çeşitli kırık hatları nedeniyle büyük bir deprem riski taşımaktadır. En bilinen ve en tehlikeli olanı Kuzey Anadolu fay hattıdır. Bu fay hattı, Marmara bölgesinden başlayıp doğuya doğru uzanır ve birçok büyük depreme neden olmuştur. bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depremi, bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi gibi acı olaylar, bu hattın ne kadar yıkıcı olabileceğini açıkça göstermiştir. Bilim insanları, bu hattın gelecekte de büyük bir deprem üretme potansiyeline sahip olduğunu vurgulamaktadır. Fay hatlarını sadece coğrafi bir oluşum olarak görmek yanıltıcı olur. Çünkü bu hatlar, doğrudan insan yaşamını etkileyen yapılardır.
Bu nedenle, fay hatlarının nerelerden geçtiğini bilmek, bu bölgelerde yaşayanlar için hayati öneme sahiptir. Özellikle şehirleşmenin yoğun olduğu yerlerde, fay hatlarına yakın yapılaşma büyük risk oluşturur. Eğer şehir planlaması, yer bilimsel veriler göz önüne alınmadan yapılırsa, olası bir depremde çok daha fazla can ve mal kaybı yaşanabilir. Bu yüzden fay hatlarına göre imar planları hazırlanmalı, zemin etütleri yapılmalı, binalar depreme dayanıklı inşa edilmelidir. Teknoloji geliştikçe, fay hatlarını daha iyi anlayabiliyor ve hareketlerini daha net şekilde takip edebiliyoruz. Özellikle G P S teknolojisi, yer kabuğundaki milimetrik hareketleri bile ölçebiliyor. Sismograflar, yer altındaki en ufak titreşimleri bile algılayabiliyor. Ancak tüm bu teknolojik gelişmelere rağmen, depremlerin tam olarak ne zaman olacağını önceden bilmek hala mümkün değil. Bilim insanları, fay hatlarını inceleyerek olası senaryolar oluşturabiliyor, riskli bölgeleri tespit edebiliyor. Ama net zaman veremiyorlar. Bu da bizi, depreme karşı her zaman hazırlıklı olmamız gerektiği gerçeğiyle yüzleştiriyor. Hazırlıklı olmak, sadece bireysel değil, toplumsal bir görevdir. Birey olarak yaşadığımız evin depreme dayanıklı olup olmadığını kontrol ettirmek, ailemizle birlikte bir deprem çantası hazırlamak, acil durum planı yapmak gibi adımlar atabiliriz. Ancak devletin, belediyelerin ve diğer kurumların da bu konuda üzerine düşeni yapması gerekir. Depreme dayanıklı şehirler inşa etmek, yapı denetimini sıkılaştırmak, halkı bilinçlendirmek, acil müdahale ekiplerini eğitmek gibi çalışmalar da en az bireysel önlemler kadar önemlidir. Fay hatlarının tehlikesi sadece büyük depremlerle sınırlı değildir. Bu yapılar, aynı zamanda yeryüzü şekillerinin değişmesine de neden olabilir. Faylar boyunca yer yüzeyi farklı yönlerde hareket eder. Bazı yerler yükselirken, bazı yerler alçalabilir. Bu da zamanla yeni dağların oluşmasına, vadilerin ortaya çıkmasına, nehir yataklarının yön değiştirmesine neden olur. Yani fay hatları sadece tehlike değil, aynı zamanda doğanın şekillendirici güçlerinden biridir. Onlar sayesinde dünya yüzeyi bugünkü şeklini almıştır ve almaya devam etmektedir. Bir başka önemli konu da aktif ve pasif fay ayrımıdır. Aktif faylar, günümüzde hala hareket halinde olan ve deprem üretme potansiyeli taşıyan faylardır. Pasif faylar ise uzun süredir hareket etmeyen, enerjisini boşaltmış olan faylardır. Ancak bir fay hattının pasif olduğu düşünülse bile, bu onun tamamen zararsız olduğu anlamına gelmez. Çünkü yer kabuğu hareketleri çok yavaş gerçekleştiği için, binlerce yıl boyunca sessiz kalan bir fay, bir gün yeniden harekete geçebilir. Bu nedenle, fay hatlarının düzenli olarak incelenmesi ve güncel verilerle değerlendirilmesi büyük önem taşır. Sonuç olarak, fay hatları doğanın kaçınılmaz bir parçasıdır. Onları yok edemeyiz, durduramayız. Ama onları anlayabilir, etkilerine karşı önlem alabiliriz. Bu da ancak bilimle, bilinçle ve dayanışmayla mümkündür. Fay hatlarının sessizliği aldatıcı olabilir. Onlar yüzeyde sakin dursa da, derinlerde büyük bir enerji biriktiriyor olabilir.
Bu yüzden dikkatli olmalı, bilgilenmeli ve her zaman hazırlıklı yaşamalıyız. Çünkü doğa, ne zaman harekete geçeceğini asla önceden haber vermez. Ama biz, onun dilini öğrenerek onunla barış içinde yaşayabiliriz.